Sayın Hakikat T V takipçileri ve İrfan Vakti gönüllüleri, hepiniz İrfan Vakti'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim bizlere istifadeli, yani faydalı, güzel bir vakit geçirmek nasip eylesin. Evet, bugün Secde Suresinin küçük bir ayetini ama çok güzel bir manasını tefekkür edeceğiz, düşüneceğiz, anlamaya gayret edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsene külli şeyin halakahu. Sadakallahul azim. Evet, bunun manası şudur. O ki, yani Cenab-ı Hak yarattığı her şeyi en güzel bir şekliyle yapmıştır. Evet, her şeyi en mükemmel bir şekilde yaratmıştır, yapmıştır. Ayetinin bir sırrını izah eder. Şöyle ki, her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. Gerçekte çirkin görünen o şeylerin altında, o hadiselerin altında çok güzel güzellikler yatar, iyilikler yatar, maslahatlar yatar, hikmetler yatar. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, yani zatında güzel yaratılmıştır. Buna da hüsnü bizzat denilir. Kendisi zaten güzeldir. Mesela sevmek gibi, merhamet gibi, cennet gibi, güzel bir nimet gibi. Bunların hepsi zaten zatında güzeldir. Veya neticeleri cihetiyle güzeldir. Ona da hüsnü bil gayr denilir. Ona da neticesi olarak güzeldir, maslahatı olarak güzeldir, sonucu olarak güzeldir denilir. Evet, buna da hüsnü bil gayr denilir. Bir kısım hadiseler var ki zahiri çirkin, müşevveştir, karışıktır. Fakat o zahiri perde altında gayet parlak güzellikler ve intizamlar vardır. Çok güzel düzenlemeler vardır. Evet, bu ayet-i kerimede hikmet nazarıyla bakmamız gerekir. Hakim-i külli şey, her şeye hükmeden ve hikmetiyle donatan Cenab-ı Hak her şeyi en güzel bir surette yaratmıştır. Evet, bir kelebeği görüyoruz ki nasıl ki bir tırtıl ölüyor. Yani baktığımızda ölüm ne kadar acı, değil mi? Ya da ne kadar e, Çirkin gibi görünüyor veyahut da işte bir soğuk bir yüzü var. Ama o tırtılın o ölmesi, kabuğunun kuruması neye inkılap ediyor? Neye dönüşüyor? Bir kelebeğe inkılap ediyor. Evet, tırtılın ölmesi kelebeğin hayatına sebep oluyor. İşte bakınız, hayatımızda da çok güzellikler var. Ve gerçekten biz kendimize bakan yönüyle değerlendirdiğimizden dolayı yanılabiliyoruz. Neden? Çünkü biz tek yönlü bakabiliyoruz. Aklımız ermediğinden, o işin maslahatını bilmediğimizden, yani maslahat faydasını ve hikmetini bilmediğimizden dolayı ona çirkindir, ona güzel değildir hükmünü verebiliyoruz. Evet, kısacası bahar mevsiminde fırtınalı yağmur ve çamurlu toprak perdesi altında nihayetsiz güzel çiçek ve muntazam nebatatın tebessümleri saklanmış. Evet, kışın gelmesi, yağmurların yağması, karın gelmesi, yani ayağımıza çamur bulaşıyor, kasvet geliyor ya da işte trafik sıkışıyor, yani şehirde yaşayanlar için, değil mi? Bir yoğunluk oluyor, işte üstümüz ıslanıyor diyoruz. Bakınız, bir yönü bu, bize bakan yönü bu. Ama arkasına bir bakıyoruz ki o bulutlar ağlamazsa çiçekler nasıl gülecek? Değil mi? Yani çiçeklerin gülmesi için, açılıp saçılması için, neşv-ü nema bulması için, hayat hakkı tanınması için o yağmurun yağması ne kadar güzeldir. Ama biz ayağımız çamur olacak diye yağmur yağmasın dediğimizde ne kadar büyük bir zulüm işlemiş oluruz. Değil mi? Bize görünüşte çirkin gibi görünen, zulüm olarak görünen, hoş görmediğimiz, çirkin gördüğümüz, karışık gördüğümüz olayların arkasında Cenab-ı Hakk'ın ne kadar güzel hikmetleri, ne kadar güzel neticeleri vardır. Ve güz mevsiminin haşin tahribatı, hazin firak perdeleri arkasında tecelliyat-ı celaliye-i sübhaniyenin mazharı olan kış hadiselerinin tazyikatından, baskılarından ve tazibinden, azabından muhafaza etmek için nazdar çiçeklerin dostları olan nazenin hayvancıkları vazifeyi hayattan terhis etmek, etmekle beraber o kış perdesi altında nazenin böyle çok nazlar taze güzel perdelere yer ihzar etme, etmekte, etmektir. Yani şu kışın gelmesi, sonbaharın gelmesi, yaprakların dökülmesi, o nebatatın bir kısmının ölmesi değil mi? Bakınız.
Ya da hayvanatın bazı kısımları kış uykusuna yatması ve bazı kavimlerinin komple ölmesi. Bakınız, bir yılda olan bir haşri, küçük bir haşri gösteriyor bize, değil mi? Ama aslında bunun arkasında ne var? Bir sonraki bahar için bir hazırlık var. Doğru, yaprağın sararması insanları hüzünlendiriyor. Ya da işte güz mevsiminde Eylül şiirleri ya da Eylül edebiyatı diye ya da bunların bir e, ciddi bir etkisi oluyor. İnsan psikolojisinde de böyledir. Ya da kış e, aylarında yaşadığımız bu şeylerin bizde bir psikolojik etkisi de var. Bunları görüyoruz ama bunların arkasında bunlar çirkindir hükmünü vermemiz çok büyük bir zulüm olmuş olur. Çok büyük bir hakaret olmuş olur. Evet. Fırtına, zelzele, veba gibi hadiselerin perdeleri altında gizlenen pek çok manevi çiçeklerin inkişafı vardır. Bak ne kadar güzel, değil mi? Bir daha okuyalım. Fırtına, zelzele yani deprem, veba, hastalıklar gibi birçok bizim musibet olarak, hastalık olarak, sıkıntı olarak, dert olarak, keder olarak, zorluk olarak gördüğümüz birçok şeyin arkasında o yağmurun yağıp çiçeği güldürmesi gibi, ağaçların, meyvelerin bize o tatlı tatlı meyveleri vermesi gibi bize isabet eden musibetlerin, belaların, sıkıntıların ya da zorlukların neticesi bizde nice çiçekler açtıracaktır, nice meyveler verdirecektir. İşte madem ki bir yaprak bile Cenab-ı Hak'tan izinsiz olarak yere düşmüyorsa, o irtibatı kesmiyorsa hiçbir şeyi başı boş değildir. Ayağına diken batsa kalbini yokla demişler. Bize de isabet eden her bir musibette, her bir sıkıntıda, her bir kederde Cenab-ı Hakk'a müracaat etmemiz lazım. Ve Allah'ın hesabını, Allah'ın hikmetlerini düşünmemiz lazım. Evet, tohumları, tohumlar gibi neşv-ü nemasız kalan birçok istidadı çekirdekleri zahiri çirkin görünen hadiseler yüzünden sünbüllenip güzelleşirler. Güya umum inkılaplar ve külli tahavvüller, halden hale geçmeler birer manevi yağmurdurlar. Evet, bizler de onları yağmur gibi göreceğiz. Bizim üzerimize düşen ya da bize isabet eden hastalıkları, musibetleri, dertleri, kederleri, kazaları, belaları bu nazarla bakmamız lazım. Yani gerçekten Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir şeyin bize terettüp eden, bize bakan yönü bir ise Allah'a bakan yönü bindir. Peki bununla nasıl yapabiliriz? Acaba Cenab-ı Hakk'ın muradı nedir? Bir örnekle anlatmak istiyorum. Merhametli bir çoban düşünün. Merhametli bir çoban. Bu çoban hayvanları başkalarının hakkına tecavüz etmemesin diye ya da zehirli bir otu yemesin diye ya da bir uçurumun kenarından yuvarlanmasın diye o tabiri caizse o hayvanları, o hayvanatı, o kendisine emanet olan o emanetleri ne yapar? Bir uyarı olarak taşı atar. Ama amacı o hayvanın gözünü çıkarmak değildir. O hayvana aziyet çektirmek değildir. O hayvanı korumaktır. Değil mi? Bize gelen her bir musibet de bir uyarı niteliğindedir. Evet, bizler de Allah'ın rahmet elini görüp ona göre kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Son yaşadığımız bu süreçte de insanlığın çıkarması gereken bir ders var. Evet, konunun özü şu anda bir hastalık yaşıyoruz, musibet yaşıyoruz ve bu musibette kimine göre şu yaptı, kimine göre bu yaptı. Ama Cenab-ı Hakk'ın izni olmadan bu bize inkılap etmez ve hepimizi etkiliyor. O zaman bizler de en fazla tövbeye, istiğfara müracaat etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü Allah günahlarımızın neticesi olarak bize bu büyük belaları gönderiyor. Rabbim hepimize hakiki manada ders alabilmek, ibret alabilmek nasip eylesin. İşte menba edep olan Kur'an-ı Hakim'in bazı tabiratı bu yüzler ve perdeler perdelere göredir. Nasıl ki bize görünen çirkin mahlukların ve hadiselerin zahiri yüzleri altında, görünen yüzleri altında gayet güzel ve hikmetli sanat ve hılkatine bakan, Halikine bakan, yani onu yaratan şeye bakan güzel yüzler var ki saniyine bakar. Evet, bize bakan yönü çirkin görünebilir ama Allah'a bakan ya da hikmet nazarıyla kadere bakan, hayatıma tereddüt eden şeyleri çok güzeldir. Mesela düşünün şimdi. Bir musibet geliyor, beni uyandırıyor. Ne kadar güzel oldu bak. Ben musibet olarak görüyorum ama beni uyandırmış oldu. Bana bir tecrübe kazandırmış oldu. Ya da bunu herkes kendi hayatındaki şeyle bir özdeşleştirsin, özdeşleştirsin ve kendisindeki yaşadığı o zorlu süreçten sonra Cenab-ı Hakk'ın ne kadar büyük nimetler verdiğini düşünelim. Evet.
Ve çok güzel perdeler var ki hikmetleri saklar. Yani Cenab-ı Hak her şeyde aleni bir şekilde vermemiştir. Yani bir şeyler de sınav dünyasında olduğumuz için, yani şu kainatın kapıları zahiren açık görünürken hakikatte kapalıdır. Bu da güzel bir tabirdir. İnşallah ders ya da vaktimiz, ömrümüz kifayet ederse bunu da güzel bir ders konusu yaparız. Evet, kainatın kapıları zahiren açık görünürken hakikatte kapalıdır. Cenab-ı Hak bir perde koymuştur. Muradını gizlemiştir. Ama bizler de akıl sahibi olarak onlardan istifade edebildiğimiz kadar etmemiz gerekir. Ve pek çok zahiri intizamsızlıklar, yani görünüşte düzensiz gibi görünür ve karma karışıklıklar var ki pek muntazam bir kitabat-ı kutsiyedir. Mesela ölüm. Yani ölüm olmasaydı cennet olabilir miydi? Bakınız, şimdi gezmeyi, tozmayı, zevk etmeyi seven bir arkadaşa hiç cennetin ismini vermeden cennetin güzelliklerini anlatsak, dünyanın tam ters tarafında da olsa o arkadaş diyecektir ki evet, ben öyle bir yeri istiyorum, oraya gidelim. Oraya gitmek için de böyle bir süreç lazım. Evet, ben onu istiyorum, kabul ediyorum der. Ama bizler, biz aceleci olduğumuz için, cahilliğimiz de olduğu için daha dünyadayken hemen onu istemeye çalışıyoruz. Rabbim bizlere hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip eylesin. Bu hakikati çözen büyük zatlar da ölümü sevgiliyle kavuşma anına benzetmişler. Mevlana da en güzel bir surette onu anlatmış. Şeb-i Aruz demiş, değil mi? Şeb-i Aruz kutlamaları yapıyoruz, değil mi? Vefat yıl dönümü kutlanır mı? Evet. Sadece Mevlana haftasında vefat yıl dönümünü kutluyoruz. Normalde anma olması lazım ama Şeb-i Aruz kutlamaları olarak geçiyor. Neden? O artık sevgilisine ulaşmıştır. Ölüme bakış tarzı bu. Ama baktığımızda ölüm aslında acıdır, ayrılıktır, zorluktur. Ölümün yüzünü hakikat nazarıyla baktığı için, bu alemden diğer aleme geçişi olarak gördüğü için, sınav imtihanının bitişi olduğu için ya da meşakkatin, her şeyin, mesuliyetin bittiği terhis zamanı olarak gördüğünden dolayı ölümün en güzel yüzünü görüp ona göre telakki etmiştir. Bizler de bizim başımıza gelen her bir musibeti bu şekilde değerlendirmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak her şeyi en güzel bir suretiyle yaratmıştır. O zaman biz güzelliklere bakalım.
Evet, durduğumuz yer, bakış açımız göreceğimiz hakikati de değiştirir değil mi? Bu biz, bizim geleneğimizde var. Yani duruşun bakışını etkiler. O zaman bizler de iman nazarıyla hadiselere bakarsak, hayatımıza bakarsak o zaman güzeli görmüş oluruz. Evet, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Bu ayet-i kerimeye dönecek olursak, madem ki Cenab-ı Hak her şeyi en güzel şekilde yaratmış, en mükemmel bir şekilde yaratmış, bizler de o güzellikleri toplayan ya da gören kullarından eylesin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.